Merhabalar, bugün sizlere NX 1953 versiyonunda gelen Home tabında Display grubunda morunda yer alan Tool Axis at End Point özelliğinden bahsedeceğim. Malumunuz eğer bir CAM'iniz varsa tıkladığınız operasyonlara takımınızı Select Toolpath özelliği açıksa istediğiniz noktada konumlandırma özelliğine sahiptiniz. Bu noktada birkaç özellikten bahsetmek istiyorum takım yolunu görüntülemekle alakalı. Bakın burada takım yolunda takımı istediğim yere oturtabiliyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Display'deki snap optionlarından yararlanıyorum point'teyken. İstediğim yere tıklayıp takımı görüntüleyebiliyorum. Bunu her seferinde gezmem gerekiyor. Takım nerede, ne şekilde duruyor diye. Ama Tool Axis at Endpoint özelliğiyle bakın ne yaptı? Şu an takımın nerelerde hangi açı yaptığını bana gösteriyor. Fakat görüntü olarak gördüğünüz gibi epey karışık bir yapıya sahip. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Hemen ondan bahsedeyim. File, Preferences altında Manufacturing'e giriyorum. Ve burada Visualization kısmında Tool Axis Trace Length'i, bakın 200 milim olduğu için burası 200 mm. Parçam o kadar büyük olmadığından kötü bir görüntüye sahibim. Bunu 10 mm olarak güncelliyorum. OK diyorum. Ve Display Toolpath'i kapatıp tekrar açıyorum. Bakın bu sefer düzeldi. 10 mm olarak ayarlandı gördüğünüz gibi. Şimdi burada bakın takımın bu noktada bu açıyı yapıyormuş. Şu noktada şu açıyı yapıyormuş diye değerlendirebilirim. Tek tek tıklamama bu sayede gerek kalmıyor. Yine şöyle birkaç yere tıklayıp kontrollerimizi sağlayalım. Bakın takım bu noktada bu açıya sahipmiş. Ve yine mordaki endpoint sayesinde bu trace tool axis'leri endpoint'lere attığını görüyorum. Ve değerlendirmemi bu şekilde yapabilirim. Hani takım burada nasıl bir yatma sergiliyor? Bir sıkıntı olur mu? Bu yatma benim için normal mi diye düşünebilirsiniz. Değerlendirme o şekilde yapabilirsiniz. Bir başka parçamda yine operasyonlara bakalım şu şekilde. Bakın burada da Tool Axis at Endpoint özelliği sayesinde yine görüntüleyebiliyorum. Nerede ne kadar yattığını ve takımımı Select Toolpath özelliği sayesinde istediğim yere konumlandırabiliyorum. Bu noktada bazen istediğiniz yere konumlandıramazsınız. Bunun sebebi ise Snap optionlarınızı kontrol etmeniz. Eğer Snap option'ınız endpoint'te ise bakın nereye tıklarsam tıklayayım sadece gördüğünüz gibi işlem yapmıyor. Son tıkladığım endpoint'te kalıyor. Bir diğer snap option'ım ise nearest endpoint. Yani tıkladığım en yakın endpoint'e beni yönlendirecek. Bakın şuraya tıkladığımda beni buraya atacak ve tıklamamla beraber en yakın endpoint'e attı. Yine buraya tıklamamla beraber şurada olduğunu göreceğim takımın. Bunun sebebi ise nearest endpoint işaretli olması. Ben istediğim yerde görüntülemek istiyorsam snap option'lardan point'e tıklıyorum ve takımın dilediğim yere oturtabiliyorum. Yine Tool Axis at Endpoint özelliği sayesinde endpoint'lerde takımın açısını görüntüleyebiliyorum.
Burada da bir deneme yapalım, sonlandıralım. Bakın burada da yine takım endpointleri burada görünüyor. Ve bu noktalarda takımın nasıl bir yatma sergiliyor. Bakın takımın açısını bu şekilde görüntüleyip değerlendirmemi ona göre yapabilirim. Burada fazla çıkmasının sebebini tekrar gösteriyorum. File, Manufacturing, Visualization 10 mm, 20 olarak güncelleyelim. Ve Display Toolpath'i kapatıp tekrar açtığımda bakın artık bunların boyutu 20 mm olarak güncellendi. Default ayarı 200 mm olarak gelmekte. Bu da epey karışıklık yaratır sizlere. Bunu düzenlemenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.